Önce ben olabilir miyim? Hadi, oley bakalım. Vay canına. Burada bir peri var. Bu bir şaka mı? <laughs> Çok eğlenceli. Tamam. Aç bakalım şimdi sen. Tamamdır. Vay be, zencefilli kurabiye evim var. Ne güzel. Şuna bir bakın. Tamamen kurabiyeden yapılmış ve sevgiyle yapılmış. Hey! Ne yapıyorsun? Jolie senin değil. Oh, peki. Ne koku ama mis. Bu zencefilli evi çok tatlı şekilde yemek istiyorum. Sende ne var Jane? Bir bakayım, çok ilginç. Vay be, bu ne? Aa, sanırım bu kedi maması. <laughs> Bu çok komik ezik. Of ya, gerçekten de. Ben hiç kedi maması yememiştim. Bu şey biraz iğrenç. <laughs> Çok komiksin, hadi Jane, yapmalısın. Birisi beni dışarı çıkarsın. Ay, ne oluyor? Uçma zamanı geldi ve Julie'ni cezalandıracağım. Hadi yapalım şunu. Ah, ne oluyor? Hey! O seni küçük pislik, ne yaptın? <laughs> Çok komiksin. Yeter, bu komik değil. Gel buraya. Ah, kime söylüyorum? Seni yakalayacağım. Hey anneciğim. O zavallı peri, korkma, sana zarar vermeyeceğim. Hadi gel. Uç uç git. Yakında görüşürüz. Hoşça kal. Ah, berbattı. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben başlıyorum. Tamam. Bakalım bunun içinde ne var? Vay canına. Bu sandviç. Çok lezzetli görünüyor. Hadi tadına bakalım. Vay be. Haklıydım. Çok lezzetli. Ne var? Paylaşır mısın? Tabii ki hayır. Kendim yiyeceğim. Tamam neyse. Bakalım bende ne var? Kendi kasam var. Ay. Hayır. Kokmuş balık aldım. Kahretsin. Nefes alamıyorum. Yapamam şunu. Aa, ne berbat bir şey.
Ah, kabus. Ah, tamam, onu yutmam gerekiyor. Ah, hiç şansım yok. Ah, olamaz Britney. <laughs> Vay canına, balık sandviç mi? Of ya, harika bir fikrim var. Hadi yapalım şunu. Hey Britney. Ne var? Bak orada ne var? Nerede? <laughs> Hadi bunu yapalım ona. Balık şakası. Balığı buraya sandviçin içine koyacağım. Hadi bakalım sevecek mi? Ben hiçbir şey görmüyorum. Yine şaka mı yapıyorsun? Neyse, sandviçimi yemek istiyorum. Bir dakika, ne oldu? Ay, berbat. Ne bu? <laughs> Bu çok harika bir plandı, komikti. Hiç sevmedim. Sende ne var? Ha tamam, bakalım ne var. Aa, bu bebek Yoda benim içinmiş. Hep hayal etmiştim onu. Ne kadar tatlı. Vay be, neler oluyor? Aa. Ben hedef buldum. Hedef buldum. Hayır, sandviçim. Ah Yoda. Hedef arayışı. Arama bitti. Ah, harika bir şeydi. Kızlar bakın. Yoda, balığa ne dersin? Hedef bulundu. Aa, evet. Kızlar baksanıza. Sonunda tadına bakabilirim. Hedef bulundu. Hedef bulundu. Ay. Evet. Her şey bitti. Ah, kendisini yok etti. Oley, ben başlıyorum. Bakalım bu kasada ne var? Vay be, bu ne sucuklu pizza. Ah, mis kokulu. Tadına bakmak istiyorum. Ah, biz de istiyoruz. Hayır, bu benim pizzam. Ben de istiyorum, görürsün. Savaş olsun o zaman. Ah, hayır, ne oldu? Evet, sen kaybettin.
Oh no!
Ha, ben bunu çatalla yemeyeceğim. Elimle yiyeceğim tabii ki. Daha lezzetli olacak. Ha, bu çok lezzetli. Aynen öyle. Hadi Jane.
Come on!
Tamamdır, bakalım ne var. Olamaz. Burada kokmuş küflü peynir var. Ah, neden bu kadar berbat kokuyor? Evet. Tadı göründüğünden daha da korkunç. Kabus. Bunu yemek gerçekten inanılmaz ve yapılamaz bir şey. Oley, şimdi benim sıram. Kasamda ne var?
Garip. Bir şurup mu? Denemeliyiz. İğrenç kokuyor. Ama tadı fena değilmiş. <laughs> Vay be, harika bir şey. Ah, hiçbir şey olmadı. Garip. Aa, neler oluyor? Ah hayır Jolie. Baksana. Olamaz. En fareye dönüştü. Aa, çok tatlı. Aa! Britney bir şeyden korktu. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Fareler peyniri çok sever. O yüzden afiyet olsun. <laughs> Ne kadar havalı bir fikir. Şimdi peynir yemeye gerek kalmayacak. Fare benim için her şeyi yaptı. Ama yine de açım. Hey Britney, onu tutmak ister misin? Aa, farelerden korkuyorum anneciğim. <laughs> Pizza artık benim. Aferin Julie. Çok yardım ettin bana. <laughs> Çok lezzetli. Harika. Başlayabilir miyim? Hadi bakalım ne var burada. Vay canına, bu çilekli dondurma. Vay be. Acilen denemeliyim. Ah, mis kokulu. Tadı da harika bu arada. Müthiş. <laughs> Vay be. Bu eğlenceli, şanslısın. Oley, sıradaki benim. Umarım Jane kadar şanslı olurum. Ah, olamaz. Acı biber oldum. O zavallı şey. Yapabilirsin. Sana inanıyorum. Hayır, yapamam. Tamam, bunu mümkün olduğunca çabuk yapmalıyız. Ah, kızlar. Ah, boğazım tamamen yanıyor. Durun. Oh hayır. Yine de yanıyormuş. Aa, biberleri yememeliydim. Aman tanrım. Vay be, hayır, dondurmam erimiş. Ama durun, sanırım Julie'yi kurtarabilirim. Aa, yüzüm. Aa, ben dondurma içindeyim. Ama kurtuldum, asıl mesele. Teşekkürler Jane. Aa, hayır istemez. Al bakalım peçeteyi. Teşekkürler. Ah, aman tanrım. Çok komikti. Şimdi senin sıran Britney. Bu sefer ne alacağım acaba? İlginç. Aha, bu bir portal. Bizi çekiyor. Ne? Kızlar neredesiniz? Aa!
Aa, geri döndünüz. Oley, sanırım bu benim kasam. Herkese hoşça kalın. Hey bekle, nereye gidiyorsun? Çikolatalı yemek sadeye karşı. Vay canına, dinamit mi patlayabilir? Dur bir dakika. Hayır, bu %100 patlamayacak çünkü bu çikolatalı. Ah, ne kadar havalı. Hiçbir zaman böyle çikolatalı dinamit yememiştim. Ama bu çok lezzetli. Harika resmen. Vay canına, ne kadar iştah açıcı. Ve o kadar lezzetli ki dayanamıyorum resmen. Sadece son dilim kaldı ve işte bu kadar. Zamanlayıcı, gel buraya. Ah evet, bu çok iyiydi. Julie, ben de çikolatalıydıysa demek sende gerçek dinamit var. Anneciğim, gerçekten patlayabilir. Yardıma ihtiyacımız var. Aa, bir şey mi oldu? Yardıma mı ihtiyacınız var kızlar? İki tane kız ve dinamit mi? Süper kahraman geliyor şimdi. Merhaba hanımlar, işleriniz nasıl gidiyor? Ha, evet dinamit. Öncelikle sizi korumamız gerekiyor. Böyle çekilin, tamamdır. Kurdeleden geçmeyin. Şimdi ise dinamitin zamanı geldi. Peki seni nasıl böyle dayandıracağım? Ah, belki de burada bir şey vardır. Belki anahtar. Aa, bir düğmeler görüyorum. Aa, sanırım yanlış bir yere bastım. Kızlar, yapamadım. Bol şans size ve gidiyorum. Durmadı değil mi? Hadi bakalım. Aa, hayır, zamanlayıcı hala devam ediyor. Dur, bende popet var. Ve bize nasıl yardımcı edecek? Haklısın, daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. Belki budur. Aa, cidden mi? Belki de bu testere. Çek şunu lütfen. Aa, hiçbir şeyi de sevmiyorsun. Bence bu tam gereken. Kablolardan birini kesebilirim ve dinamiti böyle patlatmayacağız. Maviyi seçiyorum. En sevdiğim renk. Aa, hayır, patladı. Dur bir dakika. Kızlar, bu çikolata. Ne kadar da şanslısınız. Yakalayın çikolatayı. Kim en çok yakalarsa o kazanır. Julie, ben kazanıyorum. Önemli değil. Asıl önemlisi olan ikimize de lezzetli olması. Ne? Yeni iPhone mu? Çok havalı. Bakalım kimde gerçek, kimde ise çikolatalı var. Julie, hadi çabuk bak. Sende ne var? Ekran çalışmıyor. Tuhaf. Evet, çünkü bende çikolata var. Ne kadar havalı. Kesinlikle çok lezzetli. Demek bende gerçek iPhone var. Ne kadar havalı. Sonunda yeni bir telefonum var. Tamamdır. Bir sürü selfie çekmek istiyorum. Ben de istiyorum. Julie, dikkatimi dağıtma. Ne? Öyle mi? Tamamdır. O zaman seni korkutacağım. Buna ne dersin Nicole? Ha, korktun, korktun. <laughs> Korkak.
Tamam, rahatsız etmiyorum. Aynen öyle. Aa, hayır, telefonum paramparça oldu. Ama bir fikrim var. Julie bunu bilmiyor. Julie değiş tokuş yapar mıyız? Ah, ben çikolatanın tadına bakmak istiyorum. Süper. Seninle iş yapmak güzeldir. Seninle de. Ne? Paramparça mı? Nicole, bozuk iPhone'a ihtiyacım yok. Al bakalım ve çikolatayı bana ver. Aa, çikolatalı kablo mu? Bir fikrim var aslında. Böyle şarj etmeye çalışacağım telefonumu. İşte bu işe yaradı. Telefonum yepyeni oldu. Ne? Jolie'nin yeni bir çikolatalı iPhone'u mu var? Evet, aynen öyle ve onu yiyeceğim. Ah, ne kadar lezzetli. Belki de benim gerçek iPhone'umla da böyle iş geçer. İşte şarj. Hayır. Nicole, ne oldu sana? Sanırım böyle yapmamalıydım. Aynen öyle ama saçın çok komik. Vay canına, bunlar çikolatalı Kinder Sürpriz yumurtaları. Nicole'de ne var? Onda da çikolatalı yumurtalar mı? Kızlar, sanırım burada bir yanlışlık var ama kontrol edelim. Seve seve başlayabilirim. Öncelikle ambalajı çıkaralım. Süper. Şimdi tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli. Vay be, inanamıyorum. İçinde Skittles var. Ne kadar havalı, onlara bayılırım resmen. Of ya, ben de tadına bakmak istiyorum. Ambalajı çıkarıyoruz ve tadına çıkarıyoruz. Ah, hayır, iğrenç. Bu gerçek bir yumurta. Ay, korkunç resmen. Ama bense tadını çıkarmaya devam edeceğim. Vay canına, bunun içinde ise jelibon ayıcıklar var. Bayıldım. Şimdi diğerinde ne olduğunu merak ediyorum. Kontrol edelim. Vay canına, buradaysa Maltesers var. Çok havalı. Bayılıyorum. Evet, Jolie ne var? Ne, seninle paylaşmamı istiyorsun? Tabii ki hayır. Kendi gerçek yumurtalarını ye. Of ya, aç gözlü. Ama neyse, benim bir fikrim var. Dersine vereceğim. Nicole'e gerçek yumurtalarından birini koyacağım. Bakalım tepkisi nasıl olacak? Acaba burada ne var? Aa, hayır. Bu ne? Gerçek yumurta mı? İğrenç resmen. Nasıl buldun tadını? Aa, hayır. Ne yaptın sen Nicole? Ay, şimdi yumurta içindeyim. Berbat, böyle yapma. Tamam, öyle olsun. Tüm yumurtalarımı yiyeceğim. Ama biliyor musunuz ne var? Harika bir fikrim var. Sadece gerçek yumurtayı aldığım için gerçek yumurta kızartabilirim.
Aa, evet. Böyle yumurta çok daha lezzetli olacak. Aa, gerçekten de çok iştah açıcı görünüyor Julie. Benimle paylaşır mısın lütfen? Tabii ki hayır. Hayır mı? Şimdi aç gözlü kim? Ben mi sen mi? Şimdi sana bir numara göstereceğim. Atıyoruz ve yakalıyoruz. Vay canına, harika bir an. Şaka zamanı. Hayır. Evet, işe yaradı. Mükemmel oldu. Aa, zavallı Julie, yumurta işindesin. Ah, yapamıyorum. Çok komiksin. Yeni yemeklerin zamanı geldi. Bu sefer kola ve patates kızartması aldılar. Acaba kimde çikolatalı yemek var? Vay canına. Sanırım bende çikolatalı şişe var. Vay canına, çok havalı, çok lezzetli. Vay be. İçinde ne var acaba? Vay canına. Ve içinde Skittles var. Ne kadar güzel ve çok iştah açıcı. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ay, çok sevdim. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi ise ben kolamı deneyeceğim. Aa, hayır. Olamaz. Onu sallamışım. Yapmamalıydım. Tamamen sırılsıklam ve kolanın tadına bakamadım. Yeter, gülme Jolie. Özür dilerim ama komikti. Tamamdır. Şimdi ise patates kızartmamın tadına bakacağım. Gerçeğe çok benziyor ama yine de aslında o çikolatalı ve 100 kat daha lezzetli. Çok iyi. Biliyor musunuz ne var? Ambalajı bile çikolatadan. Ah evet, nefis. Eminim ki benim ambalajım da çok lezzetli ve... Ah, hayır. Bu gerçek karton kutuymuş. İğrenç. Kağıt giydim resmen. Tamam arkadaşım, üzülme. Al bakalım benimkinin tadına bak. O daha lezzetlidir. Ah, çok teşekkürler. Ah, evet, gerçekten de çok lezzetli.
Vay be, Nicole'de bir tane burger var ama çok iştah açıcı. Ama Britney'de 10 tane. Vay canına, Julie'de tam 100 tane var. Çok havalı. Hadi çabuk deneyelim. Nicole ile başlayalım. Seve seve, ben çok acıktım. Vay canına, ne kadar lezzetli. Of ya, bir tane olması çok üzücü. Britney, şimdi sen. Ben 10 tane burger yiyeceğim. Hiçbir zaman bu kadar burger yememiştim. Kızlar, yüzün temiz mi? Aynen öyle. Britney kendi tarzında. Şimdi 100 tane burgerin zamanı geldi. Çok acıktım. 100 tanesini kolayca yiyebilirim. Ama önce kocaman bir dağ yapacağım burgerlerden. Gördünüz mü ne kadar havalı oldu? Hayır, düşüyorum. Ben de. Julie, iyi misin? Aynen öyle. Evet, iyiyim. Sadece küçük bir burger dağı ama iyiyim. Bu burgerler çok lezzetli.
Nicole'da bir yumurta var. Julie'de 10 tane. Peki Britney'de tam 100 tane. İlginç. Acaba ne yapacaksınız onlarla? Hadi Nicole'la başlayalım. Of ya, neden ben? Tamam, ben yumurtayı yiyeceğim. Bir şey yapamam. Oh, hayır, kabus. Çiğ yumurta çok tatsız. Kızartılmış yumurta çok daha lezzetli. Ama başardım. Şimdi benim sıram. Aa, bir fikrim var, buldum. Tüm bu yumurtaları bir kere de katana ile parçalayabilirim. Bu inanılmaz olacak. Atıyorum yumurtayı, katanayı çıkarıyorum. Böyle isabet alıyorum ve kia. Şimdi ise yakalıyoruz. Vay canına, bu çok havalı bir şeydi. Teşekkürler. Şimdi ise bunları bu pipetle içeceğim. Hiçbir zaman çiğ yumurta içmeyi denememiştim. Ve neden yapmadığımı anlıyorum. Bu berbat bir şey. Gerçekten de çiğ yumurta sadece kızarmış halde daha lezzetli olabilir. Britney, şimdi sen. Ben bu dağla ne yapacağım? Tamamdır. Bununla başlamaya çalışacağım. Britney, hayır yapma.
Ay, hayır. Yumurtalar düşüyor. Yumurta piramidi çöküyor. Olamaz, üzerime değil. Aa, çok acıttı.
Britney, nasılsın? Aman tanrım, yumurtalar altındayım. Ama çok komik bu arada. Baksanıza ne kadar tatlı donatım var. Bende ise tam 10 tanesi var. Bende ise 100 tane donattan bir daha var. İnanılmaz bir şey. Aynen öyle, ben başlıyorum ve nasıl yiyeceğimi biliyorum şimdiden. Ben çatal ve bıçak kullanacağım. Tam bir gerçek kız gibi. Baksanıza, temiz, zarif ve lezzetli olacak. İnanılmaz. Kızlar, beni acele ettirmeye çalışmayın bile. Bir tane donatım var ve onu yavaş yavaş tadını çıkaracağım. Ne kadar lezzetli. Ve bu krema bayıldım. Tamamdır, işte bu kadar. Sırada Jolie. Sonunda. O kadar uzun zamandır donat yemedim ki denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ah evet. Neden daha önce aynı anda bu kadar çok donat yememiştim? Bu 10 kere daha lezzetli. Ve bundan böyle donattan bir balon yapacağım. <laughs> Yedim, doydum. Ve şimdi Nicole'un sırası. Seve seve hangi taraftan başlasam? Ah, biliyorum. Tom donatları böyle bir kule gibi kuracağım. Bu inanılmaz olacak. Vay canına, baksanıza, devam etmek için %100 merdivene ihtiyacım olacak. Gerçek donattan bir kule oluyor.
Aynısını mı düşünüyorsun? Aynen.
Ve sonuncusu. Oh, hayır hayır, ne oluyor kuleme?
Ah, hayır, düşüyorum. Ah, nasılsın arkadaşım? İyiyim. Ama bir daha böyle yapmayın lütfen. Vay canına, acı biber mi? Berbat bir şey. Aa, Nicole'de 10 tane var ama Jolie'de 100 tane. Kızlar tutun onu, şimdi düşecek. Jolie kendine gel. Britney ile başlayacağız. Evet, şimdi o şanslı. Gerçekten başlamak zorunda mıyım? Bu kırmızı biber çok korkutucu görünüyor. Birazcık böyle ısıracağım ama hayır, çok acı. Ah, ben bitirdim. Sıradaki kim?
What?
Kim? Aynen kim? Ah, hayır, ben mi? Aman tanrım, berbat. Britney'de sadece bir tanesine böyle bir tepki varsa bende ne olacak 10 taneden sonra? Anneciğim, kızlar, içimde bir şeyin kaynadığını hissediyorum. Tutun beni biraz daha ve ateş patlayacak. Of ya, geçti sanki. Teşekkürler Jolie. Şimdi ise senin sıran. Hayır, olamaz. Biz yedik demek sen de yemelisin. Ah, çok korkuyorum. 10 tanesine, 100 tanesine alacağım çabucak bitirmek için. Hayır. Şimdiden içimde acı bir şey hissediyorum. Aman tanrım, yardım edin. Çok çok acı. Aman tanrım, yatın. Ay yazık zavallı Jolie, bir şey yapmalıyız. Vay canına Nicole, itfaiyeci olduğunu bilmiyordum. Ateşi söndürmek benim ikinci işim. Dayan Jolie, şimdi daha iyi olacaksın. Hazır. Tamamdır, ateş kaçamadı benden. Teşekkürler Nicole. Nicole'de bir tane Pringles cipsi var. Jolie'de bir paket. Ve Britney ise tam 100 taneden Pringles'tan duvar var. Vay canına. Hadi başlayalım. Nicole'le başlayacağız çünkü onda çok az. Bu cips tanesi değil, bir kırıntı resmen. Ben şimdi bilim adamıyım ve cımbızımı ve büyütecimi aldayabilirim. Ve şimdi bu küçücük cipsi alabilirim. Harika. Başardım. Ve şimdi ise tadına bakalım. Of ya, büyüteç de daha büyük görünüyordu. Ama yine de çok lezzetli. Şimdi Jolie. Aa, oley, seve seve. Hey, cipslerimi neden açamıyorum? Hadi ama. Durun, gülmeyin bana. Nasıl yapacağımı biliyorum. Bu etkili bir yol. Evet, hazır. Testere yardımcı oldu. Şimdi ise atıyoruz. Ve tüm cipsleri yakalıyoruz ağzımızla. İnanılmaz. Tamamdır. Peki kızlar, böyle numarayı nasıl buldunuz? Evet, onu unutmuşum. <laughs> Nasıl da komik. Tamam, umarım Joey iyi olur. Ben de şimdi cipslerimle ilgileneceğim. Burada bir sürü cips var ve ben çok şanslıyım. Bir sürü tat var. Her şeyi denemek istiyorum.
Ne kadar havalı. Kızlar ben iyiyim. Biraz daha uzansam iyi olur. Ah, evet, bayılırım cipslere. Hepsini yemek istiyorum. Britney yeter, atma bu ambalajları. Ah, tamam. Kask taksam daha sağlıklı olur. Ha Jolie dikkat et. Ah, zavallı. Kask gerekiyor ona da. Tamam yeter bu kadar. Bu kadar süremez. Şimdi bu duvarı kırmalıyız. Aa, hayır. Havalı düşündüm değil mi? Hadi çak. Kızlar cipsler beni ezdi. Vay canına, sakızlı jelibonlu gözler çok iştah açıcı görünüyor. Britney'de tam 10 tane var. Jolie'de kaç tane var? Evet, 100 tane jelibon göz. Havalı bir şey. Ben başlayabilir miyim? Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ne kadar tatlı. Şimdi tadına bakacağız. Vay canına, nefis. İçinde çok lezzetli jöle var. Bayıldım. Parmaklarını yersin. Şimdi ise ben. Hey. Hayır, şimdi benim sıram. Tüm sakızlarımı böyle parmaklarıma takacağım ve yiyeceğim. Ne kadar havalı görünüyor. Britney hamster'e benziyor. Ah evet, bayıldım. Neden böyle daha lezzetli olduğunu kimse söylememişti bana. Tamamdır, her şeyi bitirdim. Ay, boğuluyorum kızlar, yardım edin. Ah, teşekkürler Julie, beni kurtardın. Çok daha iyi oldu. Ama ben daha fazlasını istiyorum.
Daha neler, bunların hepsi benim için ve seninle paylaşmayı düşünmüyorum. Ah, evet, ne kadar lezzetliler, delireceğim.
Ve rengarenk bir sürü jelibon göz aldım. Harika. Ha dur Nicole, seninle paylaşmayacağım. İzin vermiyorum yemene. Çabucak yemeliyim. Yoksa kızlar alacaklar onları. Ah evet, bayıldım. Tamamdır. Sadece 2 tane son göz kaldı. Ha, onlar sizin için mi? Tabii ki hayır. Bu sadece benim için. İşte bu kadar bitirdim. Ah, bu ne? Yüzüme ne oldu? Ah, bir sürü göz var yüzümde. Bizimle paylaşmalıydın.